Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Oyuncu Adam'ın başka videosuna hoş geldiniz. Hello everyone, I am PewDiePie falan filan. Her neyse. <laughs>
I did it. I have the Rolls Royce.
Ee, az önce görevi bitirdim ya. Ee, aa, bir tane skill geldi öyle. O iki tane var. Daha iyi. Daha manyak. Hmm. Ne kullanabiliriz ona bakıyorum ama. Havalı silahlar falan filan. Ee, pistol kullanmıyoruz ki biz ya. Yine bu olsun bakalım. Bir tanesi ee, Stonewall. Tamam, bir de bu olsun. Ee, kimle konuşuyoruz? Az önce telefon geldi. Görmedim ya. Videoyu başlatıyordum. Aa, elim elim ağrıyor zaten. Parmaklarım e, ağrıyor. Yani kötü durumdayım şu an. Hadi bakalım gidelim. Nasıl fark etmiyorlarsa artık. Ya bir salak var böyle araba sürüyor. Baksanıza <laughs> araba sürüşüme valla. Normal yolda görseniz çevirirsiniz polis olsanız. El freni sesini çok seviyorum ya. Salaklar çarpmışlar ya tam gerizekalılığına. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Mal. Dönisten geliyor.
How goes the mission to kill Hoyt?
I'm stronger than ever. Let Citra know that he's as good as mine.
Michelle'i öldürecekmişiz.
Do not worry. I am always at Citra's side.
Ee, Citra'nın tarafındaymış da. Panik yapma falan filan dedi. Kapı kapalı, ne yapacağız? Onu düşündüm. Bir deneyeyim bakayım kapıyı. Kapalı kapı. Etraftan dolaşalım bakalım.
Put on your best poker face. You get one shot at this. Come.
<laughs> Adama satın aldık gibisinden bir şey.
How's it going? This is Foster.
Yok lan.
Ah, thank you, Sam.
Ha.
Need a cigarette break.
Thank you Sam. Cigarette break. Bana cigarette gönder. Otur. Cigarette
Where's this list of traitors on your photos?
trade e, fotoğraflar nerede? Güzel iş. Güzel iş Kit.
Working, yes? Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there.
I don't really smoke.
Oh, you're concerned about cancer.
İçmiyorum. Ne olacak? Kanser mi olacaksın?
That's bullshit.
Ee, falan filan. Sigara değil ya, o pro, ben biliyorum onları.
Cancer won't be what kills you.
<laughs> Baksana pro'ya.
No, you look like you want to be in my inner circle, Foster. But you know, I can read people.
Ben insanları okurum.
You, a floater. You jump from job to job and never commit.
Floater. Floater neyse artık.
Nothing satisfied me yet.
Ee, işten işe koşuyorsun diyor. Benim için çalışmak ister misin falan filan diyor.
Uh,
Real secret keeping.
do you know the real secret to keeping employees happy?
Sırlarında mutlu, sır saklamak için mutlu musun falan filan diyor.
Fear.
Fear, e, fear.
So, hobbies.
Aa, unuttum fear'ı.
Cooking, painting, movies, crystal meth. What are yours?
Hobilerin, yemeklerin falan filan filan dedi.
I like to hunt.
Avcıyım dedi.
I'm a hunter myself.
Hunter benim işim.
The noblest of professions.
Avcılık benim işim. Ben orada pro, e, profesyonelim.
But you know, I like to hunt real thing.
E, gerçek hayat falan filan dedi.
I can offer you travel to slave markets in Rio, Hong Kong, New York. This is a global enterprise.
Slave Market, Market Slave neyse artık Rio'da, Hong Kong'da, New York'ta varmış.
Globalization is the future, bringing things from far away to me. Look at American industry. They put a one, two, three on a contact lens, so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out.
American Industry'sine bak diyor.
Now, why one, two, three and not A B C?
Neden bir iki üç? Neden A B C değil?
That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when I'm wearing it?
You don't see the one, two, three?
<laughs> bir iki üç göremiyor musun diyor.
Isn't that fucking amazing? That's progress right there.
Bu e, amazing değil.
That's civilization.
İlginç bir şey değil.
But you know, some guys, they just don't get it. You see that boat out there? I'm holding it and the people on board for ransom. But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines. Ah.
Bah.
See, I prefer the European recording. The brass section in American orchestras, too bombastic.
Avrupa record, Avrupa kayıtlarını seviyormuş. Prefer neyse, Prefer'ın adını unuttum ya.
Boom!
Oo, deliye bak, patlattı. Tam deli ya.
The heart of it, Foster, right there.
Nereye patlattıysa artık.
I ensure our slaves come from around the globe It's just like that little contact lens.
Kontak lensim falan filan. Küçük kontak lensimi seviyorum gibisinden bir şey söyledi.
Universe. There's something I'd like you to do for me.
Okumadım.
I have a prisoner downstairs.
Benim için bir şey yap.
I want you to find out who he is, who his benefactors are.
Prison alt katta. Benefactor neyse bilmiyorum.
You to beat him until he can't stand up. I'll send Sam with you.
All right.
Adam bildiğimizi kovdu.
Keep my eye on the camera feed. I so rarely get to watch another professional at work. Hmm. Hey,
Gözlerime bak kamerada.
don't disappoint me.
Don't disappoint. Ee, es geçme gibisinden bir şeyler. Yani anlamı o tarz bir şey.
How's it going?
Nasıl gidiyor dedi.
Hoyt's hiring pretty boys now. Better pucker that asshole.
Bu mu götürecek bizi? Bu daha salak lan bizden.
How's it going?
Adam herkese soruyor sana nasıl gidiyor diye. Al, bu salak niye burada?
New recruit thinks he's special because Hoyt talked to him. Hoyt talks to a lot of guys, new recruit. He talked to Boss.
Don't you fucking eyeball me, boy.
Now where's Boss, huh?
Alt kata ineceğiz. Yani boşu boşuna oraya gelmedik herhalde, değil mi?
How did Hoyt get that?
Bakayım.
He's not coming to my pilot ceremony next month. Dude, you know your brother's always doing his own shit, right? Uh, yeah!
Bu ben miyim lan acaba?
Hey, hey, I thought Doug said there weren't people on the island.
Bir şey söyleyeyim. Biz bu adaya niye böyle malca geliyoruz ki?
That island is as good.
Böyle salak salak işler olamaz yani.
This way.
Göt korkusundan.
How does this end? You do it.
Bir kere hayvanlar yeter yani. Böyle bir şey olacağını bilemezsin hayvan.
Believe your own eyes. And remember,
Sırf hayvan kokusundan gelmem onu.
smile.
Ha, küfür etmeyecektim ya kardeşim.
Here's the prisoner for interrogation.
Sanırsam kulaklığımı kırdım. Bu mu? Vurmuşlar adamı. Bu bizim adam mı lan?
Fuck.
Really?
Riley.
Bu really, really mi?
Who are you? What's your name? What? Your name?
İsmin ne? Really, Rudy, A.
Good. Who brought you to this island? My brother. And where is Jason now? Where? I don't know.
Jason nerede bilmiyorum.
Does he think you're dead?
Öldüğünü düşünüyor musun?
Who do you work for?
Kimin için çalışıyorsun dedi.
I ask the questions.
Burada soruları ben sorarım.
Where are the four people he stole? I don't know, I just, I just want to get out of here.
Ee, insanlar nereye kaçırdı? Bir sikim bilmiyorum.
Camera has been suspended on loop for thirty-eight seconds.
<laughs> dört otuz sekiz saniyem var.
Jason? You're alive.
Are you with them?
No, I'm getting you out.
Okay, okay. Uh, well, well, where's Grant?
He's not here, but I am.
Burada değil.
twenty-six seconds.
dört, yirmi altı.
Okay, we're leaving now. Nine. If you do that, you, you might as well shoot him yourself. We must sabotage.
Bunu kaçıracağız herhalde biz. Çok manyak bir görev olacak.
Want to kill Hoyt. You and I distract the guards, Riley runs. But nine, like he'll never make it out of security.
Riley koşacaksın, tamam mı? Listen I can man.
Listen to him, okay? I can't move from here, man.
Buna gitmem diyor.
Nine seconds. You must hurt him, or Hoyt will know.
dokuz saniye var. Hurt uh, what?
Five seconds.
Look, just do it, okay?
beş saniye.
I can take it. Just, just please promise you'll come back for me, okay?
beş saniye geçti pezevenk. İşkence yapıyoruz lan, çok heyecanlı değil mi? Ama arkadaşlar yapıyorsun. Başka bir heyecanı var yani. Her neyse yapalım dediklerini o zaman. Satanist misin evladım? Öldür. Niye öldürüyorsun adamı yani? Ben anlamadım. Oha.
Who have I become?
Yalnız kime dönüştüm gibisinden bir şey dedi.
That's enough. Leave him.
Bu kadar yeter. Ee, çık oradan.
You're the best poker player I've ever met. I need a drink.
Sen best poker player. Poker derken şey yani.
Hey, great work getting his name.
İyi iş.
Inspired use of the carrot and the stick.
Adını, adını öğrendin.
I got a good feeling about you, kid. Listen, I want you to come and play some poker with me.
Senin hakkında iyi düşünmeye başladım. Dinle. I want to come and play poker with me.
Sam, you're also invited.
Gelip ben de poker oynamak istiyorsun.
We'll discuss business.
Ee, Sam sen davetlisin.
Let me know when. I'm free anytime.
Ee,
Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information.
hiç zamanım yok dedi.
Poker night!
Poker akşamı. Ee, bilgileri Sam'den alırım dedi. Poker akşamı dedi bugün.
I want him dead.
Ee, onu, onu öldürmek istiyorum.
There's a plan in place.
Bir planım var.
First, we disable Hoyt's communication network.
İlk olarak e, iletişim servisini
Then we explode his fuel depot. The chaos in his Gestapo will allow us to execute him at the poker game to save Riley.
devreden çıkarıp
That's the school, yeah? Yeah, very.
poker oynarken yapacaklarım işte.
Meet me at the fuel depot after pulling the plug with the comm center.
Meet ve benimle buluş, e, full depot, depot neyse, depot neyse artık, pulling.
This will render Hoyt's men deaf and dumb, yeah?
Ah, pek anlamadım sonra ama olsun. Ya, bu, bu kadar da çevirmeye çalıştım. İlk defa gördüğüm şeyleri o yani bir şey kadar çevirmeye çalıştım size. Artı üç bin mi verdi, otuz bin mi verdi, manyak bir şey verdi. Ee, şu ekranımda, laptopumda ya böyle bir tane turuncu çizgi, mor çizgi çıkıyor ortada, çok gıcık oluyor sağ alt tarafta falan filan. Şimdi sol tarafta yeşil bir tane çıkmaya başladı. Ekranım mı çizildi? Bir şey oldu galiba ya.
Get the Communication Center, e, iletişim center'ına git. Veya biz bu e, biz bu bölümü burada bitirelim. Bir skill daha açıp bitirmek istiyorum. Bu skill'de e, videonun şerefine olsun bakalım. E, bir tane dört tane dolduruyormuş. Ya sevmiyorum ben öyle ya. Ben sana ilaç kullanmıyorum ki. Ya ilaç kullanmıyorum dedim. Ee, shot, S M G, shotguns falan filan. S M G S. Ee, knife throw. Bunu açmadık mı biz? Açtık. Açtık ya. Tamam, bunu alalım bakalım. Gidip e, ha e, alıyoruz, e, bıçaklıyoruz, sonra bıçağı ona fırlatıyoruz gibisinden bir şey. Yani biraz uzakta olduğumu da fark etmez. E, evet arkadaşlar, e, bu bölümde sonuna geldik. Sizlerle bu bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi geceler, iyi günler artık ne zaman izliyorsanız.